Kolay gelsin. İyi günler.
Eyvallah, sağ ol abi. Nasılsın? İyisin inşallah.
Şükürler olsun. Devamlı izliyorum seni.
Sağ ol, Allah iyilik versin.
Sağ ol.
Senin tezgahın mı?
Benim tezgahım. Devamlı YouTube'da takip ediyorum seni.
Allah razı olsun abi. Şu kırmızılar şarabi diye mi geçiyor?
Şarabi, kırmızılar şarabi. İkisi de.
Evet. Bu şarabiler yakında tekrar moda olacak gibi ama.
Olacak evet. Bulunmuyor.
Olacak değil mi?
Tabii olacak. Bize bir damızlığımızda bir çift vardı, getirdik onu. Posta besliyoruz. Asıl işimiz o bizim.
Miro'nun tadı kaçtı. Restasi'nin tadı kaçtı. Şarabi.
Tabii bulunamıyor şarabiler şu an.
Aynen bulunamıyor. Ben senin yerinde olsam üretirim onları.
Yer yok yer. Yer sıkıntısı var bizde. Ufak bir yerim var benim.
He.
Hep posta beslediğimiz için mahvediyor postalarını.
Anladım. Ama yani şey üretirim şarabi.
Evet.
İleride aranacak gibi sanki.
Yer sıkıntısı var ya. Bulunamıyor zaten. Nadiren pazarda yok şu an.
Yok yok aynen. Pazarda da yok. Bir de zaten şarabi çalışma kuşu ya.
Tabii mirolarla ya.
Miro'ya vur, Resasi'ye vur.
Altlarından Arap da geliyor biliyor musun?
Allah Allah.
Tabii. Ben aldım. Arap yavru aldım bunlardan. Araplarla kıra kıra bunları bu hale getirmişler.
Anladım. Abim kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim size de iyi günler.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. Burası İstanbul abi. Her türlü kuş. Her türlü kuş gidiyor burada. Her türlü kuşun hastası var.
Hediyem olsun. Hediyem olsun.
Abi kolay gelsin.
Kum aldım, bir de şey aldım. Senin o süpürge tohumunu aldım.
Benim Şenol abim benim.
İki tane bırakmış.
İyiyim abi, sen nasılsın? Pazardayım abi.
40 lira ver ikisine. İkisi de sarı kafa. Biri sarı kafa, biri kırmızı kaçırdık ya yavru. Aynı onun gibi.
Ha, buyur abi.
Lekesi bile yok, belinde bile yok.
Aynen. Vallahi Mustafa abi var ya, Silivri Mustafa abi. 35 lira bana var. Etmiyor. 50 milyona pazar ediyorsun ya. Abi 40 milyon olmaz mı?
Ne yaptım? Yok ben satamadım ama.
İş yerinde
Geniş ama arası.
Bunlar hep taşıyor.
Ben dönek var değil mi ondan?
Yok, dönek yok. Ayırdım hepsini. Dandikleri sattım.
İyi yaptın.
Bir takım ayırdım. Çok sağlam.
Leylek gibi olmuş.
<laughs> Gel gel. Ulan inek niye selam vermiyorsun?
Selamünaleyküm.
Tezgahına geliyoruz abi, hoş geldin. Hoş geldin desene.
Hoş geldin abi.
İsim ne senin?
Yaşar.
Yaş kaç?
Ha? 12.
12. Maşallah. Sen ne besliyorsun?
İşte ben de banga besliyorum.
Satmaya mı geldin? İyi. Nasıl kaçak düşüyor mu?
Düşüyor.
Değil mi?
Beyaz yakaladım arka tepe.
Tamam.
Tamam. Şimdi eşkal verme, yakaladığını söyleme burada. Bizde yamyam çok. 100 kişi arar benim kuşum diye.
Ama kaçakları indiriyorum diyorsun yani. Kaçmaz değil mi? Adamsın.
Seni takip ediyor çünkü baba atıyor.
Birol abi baktım kuşlara.
He baktı.
Güzel kel, şey ufak bir de kelkük var.
Aynen. Perde ayaklı.
Ha, kelkük onlar.
Yakışır, al oradan bir takım.
Ya Mardin besliyorum.
Anladım. Onlar da Mardin taklacı abi.
Beslemiyorum işte.
He anladım.
Bunlar ne zaman atılacak inşallah?
Hafta içinde atacağım inşallah.
Hadi bakayım göreceksin.
Yaşar görüşürüz.
Şey video dur böyle bir şey diyeceğim.
Çekiyor musun?
Göster YouTube'a şeyi beyazı göster Enver.
Güzelmiş ha şu küllü de.
Evet, hepsi güzel.
Küllü ayrı bir güzelmiş. Fenayım diyor.
Burada kötü kuş yok ya.
Aynen. Ya işte. Selamünaleyküm.
Pazarın devini gör.
Ha aynen.
Ağır siklet boksör bu.
Bu Rover diye mi geçiyor? Romer diye mi geçiyor? Kıbrıs kuşu mu? Kıbrıs. Kıbrıs adı.
Mike Tyson'ın kardeşi o.
<laughs> Vay şerefsiz vay. Vay şerefsiz vay, kavgacı şerefsiz.
Mike Tyson'ın akrabası.
Vay be, eşi yok mu bunun?
Eşi yok, eşi olsa gelmez.
Hı. Şunu elime verebilir misin be? Tutabilir miyim şunu? Uçuyor mu bu? Alışkın mı sana yani kümese? Vay ayı vay. Gel buraya. Buna kaç lira istiyorsun? 250.
Birol abi hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Ben devamlı ben YouTube'dan takip ediyorum.
Allah razı olsun kral. Memleket nere?
Abi geziyor.
Erdal diye bir şahıs ben devamlı.
Kümes geziyor.
Ha?
Iğdır.
Iğdır.
Erdal, Seher. Ben devamlı seni takip ediyorum. Keyifle izliyorum abi.
Allah razı olsun kardeş.
Yemin ederim vallahi.
Ayı ayı ayı. Gel. Oh öpeyim seni al. Kaçar diye korkuyorum. <laughs>
Şimdi kuşlardan oynuyorsun. Ben bu ikisini birbirine uydurmuşum da. Yavru hiç çıkarmıyor. Birol abi. Birol abi bu ikisini ben birbirine uydurmuşum. Yavru altında güzel çıkarmıyor. İkisi yapar.
Kardeşim birisi posta birisi tip onların.
Ben diyorum aşırı yüksekte uçsun diye.
Ha, dene dene.
İyi çıkarmıyor.
Dene dene. Bak bak iki katı lan kuşun. Maşallah subhanallah. Keşke eşi olsa da onu üretsen.
İşi yok.
Yazık olmuş. İki avuçla zor sığıyor valla. Abi teşekkür ederim. Gel bakayım bir tanışalım seninle. Adın ne senin?
Diş var.
Ha?
Diş var.
Anlamadım.
Diş var.
İş var mı? İş var mı?
Dicvar.
Dicvar. Anlamı ne dicvarın? Biliyor musun?
Ha?
Memleket nere?
Suriye. Nasılsın? Takip ediyor musun beni? Adamsın adam. Fenerbahçeli lan adam. Akıllı olun ha. <laughs> İyiyim canım, sağ ol. Görüşürüz Dicar. Siz ne yapıyorsunuz gençler?
İyi. Kuş arıyoruz Bilal abi.
Çektim, göründün göründün. <laughs>
Kuş arıyoruz Bilal abi.
Kuş arıyorsunuz ama geç kaldınız. Saat 12 oldu. Bir sürü kuş dağıttım. Kuş dağıtmaktan elim acıdı yani, öyle söyleyeyim. Valla.
Abi senin şeyin adı neydi? Birol Karalı.
Birol Karalı.
Ben takip ediyorum.
Çok geç kaldınız. Bak adama sorun, bir sürü kuş dağıttık. Siz çok geç kaldınız. Erken kalkar çorbayı içer. Anladın mı?
Ben sabah 8'e kalktım. Yola çıktım. Gelemedim.
Çok geç kalmışsınız.
Evet.
Çok geç. Tamam, görüşürüz gençler.
Görüşürüz Bilal abi.
Aynen.
Bilal abi, videodaki gibi boyun durmuyor.
Uzun mu?
Evet.
Daha mı uzun?
Evet.
Oğlum 15 yaşında bir adam vardı, benden uzundu lan boyu. Ödüm koptu. Birol abi dedi, altıma ettim. Benden uzunları da var. Çalan bile satmaya kıyamaz. Çalan. Çalan bile satmaya kıyamaz. İyi. Senin video var ya ilk onda ha. Şş. Maşallah maşallah. Mermi mermi. Mermi. Sağ ol. Sağ ol. <laughs> Kız sen de mi kuşçusun? Nerede sen? Baba. Kuşu indiriyordu, yakalandı ha.
Hayat burada, sen burayı çek.
Ha. Kuşu.
Verdim abi. Abiye verdim abi.
Baba yine sen var ya şok yapmışsın ha.
Abi. Hep seni izliyorum videoda.
Hoş bulduk. Nasılsın baba? İyisin?
İyi be koçum, iyi be.
İyi. İyi gördüm seni. Allah iyilik versin.
Ben de seni iyi gördüm.
Bak videoda bunu.
Hep seni torun beni.
Bak bir şey soruyor.
Abi. Hep videoda şey.
O da mı kuşçu?
Evet, ben de kuşçuyum abi.
Valla.
Ben de kuşçuyum abi.
Tamam gelin.
Ben de kuşçuyum abi.
Besliyor mu kuş?
Evet. Evet abi. Bizim kuştaymış. Bak iki tane var. Siyah benim oğlum. Benim bu abi.
Nereden aldınız bunları?
Biz buradan aldık abi.
Ha iyi.
Güzel mi abi?
Senin adın ne?
Rüya.
Hülya.
Rüya.
Hülya.
Rüya.
Rüya.
Rüya evet.
Rüya.
Benim Mustafa. Hep seni izliyoruz abi. Ama çok pahalı.
<laughs>
Abi seni çok izliyoruz abi. Ama çok pahalı. Takip ediyoruz abi.
Sende kaç tane kuş var?
Ama abimde 1000 tane var evde.
1000 tane.
Abi var abim. 200 tane posta var abi.
He.
Bizde de var abi. Ama bizim değil abi. Onlar başka, biz başkayız abi.
Tamam hadi. Onu çok kutuda tutmayın. Direkt kümese götürün hadi. Fenalık geçirir kuşlar. Hastalanır. Tamam Rüya, görüşürüz.
Başkayız abi. Bay bay.
Hı.
Görüşürüz abi. Abi bir şey kuşabilir misin?
Geç kaldınız. Çok dağıttım.
Al.
Erken gelseydiniz verirdim. Geç kaldınız.
Abi bizim yeğenlerin videosunu da böyle yükselt biraz ya. Çekmişsin ama.
Ha, kimleri?
Gebze'de abi.
Kimler onlar? Kral? He? Furkan mı? Furkan, Furkan. Hangi Furkan ya?
Gebzeli Furkan. Yerde besliyor tarlada.
Bunlar Hint bülbül mü? Ha. Hepsi ayrı bir güzel ya.